Bu nasıl peki?
Yani...
Şu pantolona bir baksana.
Tamam.
Alo.
Merhaba Yılmaz, ben Filiz.
Merhaba Filiz, nasılsın?
Ben görüşebilir miyiz diyecektim. Yani Selim Bey benimle görüşmek istediğini söyleyince...
Ha, o mesele.
Oldu.
<laughs> Süper.
Güzel, çok güzel.
Müsait değilsin galiba.
Yok canım, müsaitim.
İstersen başka zaman arayabilirim.
Yok, bak ne diyeceğim. Akşama doğru otelde olacağım. Oraya gelirsen eğer.
Otele mi?
Evet, olur mu?
Peki, gelirim. Hoşça kal.
Tamam, görüşürüz.
Merhabalar. Ömer ben. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben eğer müsaitseniz bugün görüşmek istiyorum sizinle. Yani ben Elif'le ilgili konuşmak istiyorum. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi misin Müjgan abla?
Ay yüzün bembeyaz olmuş.
İyiyim.
Ne oldu anneanne?
Yok bir şey tatlım. Hadi Ahmet'le dışarıda oynayın biraz.
Hadi gel Elif.
Ne oldu Müjgan abla? Tansiyonu falan mı düştü yoksa?
Korktuğum başıma geldi.
Ne?
Ömer gelecek birazdan.
Yoksa?
Görüşmek istiyormuş kızıyla ilgili.
Kolonya getirsene şuradan.
Oh.
Dayıcığım. Feride abla.
Ay! Ah be, koca adam oldum be. Ne yapıyorsun sen aslanım benim?
Oynuyoruz. Oynuyoruz.
Oynuyorsunuz.
Çok özledim seni.
Oo, ben de çok özledim. Bak o yüzden geldim yanına.
Anneanne, Feride ablam geldi.
Neyse ben gideyim. Paketleri geçerken eve bırakırım.
Çok teşekkür ederim Yılmaz. Bir iş bulacağım ve bunların parasını ödeyeceğim sana.
Yapma canım, bunlar benden sana armağan olsun. Ben gideyim artık, görüşürüz.
Tamam.
Hoş geldin kızım.
Müjgan abla siz...
İyiyim ben. Senden bir ricam olacak kızım eğer müsaitsen.
Hı, tabii müsaitim.
Çocukları parka götürebilir misin?
Götürürüm.
Sağ ol.
Çocuklar siz de ister misiniz parka gitmeyi?
İsteriz. İsteriz.
Verin bakalım ellerinizi. Görüşürüz.
Güle güle sağ ol.
Elimi bırakma.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.